Nefes darlığıyla seyreden kronik bir hastalığı. Çocukların yaklaşık %10'unda, Türkiye'deki çalışmalarda yapılan çalışmalarda yaklaşık olarak %10'unda astım tespit edilmiş. Yani 10 çocuktan birinde astım var demektir. Bu oldukça yüksek bir oran dikkat edersek.
Evet.
Bunun anlamı ne? Şimdi astım çocuğun okul başarısını etkilemekte, günlük hayatını etkilemekte, performansını etkilemekte. Aynı zamanda da büyük bir ekonomik getiri meydana getirmektedir, oluşturmaktadır.
Astım geliyorum der mi yoksa çocuk bir şekilde doğuştan ya da ciğer kapasitesinden dolayı astım hastası olur mu?
Şimdi astıma yakalanan çocukların birçoğunda bir takım özellikler var. Şöyle ki, eğer anne babada astım hikayesi varsa çocukta astım görülme oranı oldukça yüksek olabiliyor. Örneğin anne ya da babadan birinde astım varsa çocukta gözükme oranı %30-35 civarında. Ama hem annede hem babada astım oranı varsa bu 60-70'leri buluyor.
Oo, çok yüksek.
Oldukça yüksek. Yine çocukta bir takım başka bulgular varsa, şöyle ki egzaması varsa, atopik dermatit dediğimiz deri bulguları varsa, egzaması varsa, alerjik nezlesi varsa, alerjik konjonktiviti varsa, tekrarlayan sinüzit atakları varsa, uzun süren öksürükler varsa, tekrarlayıcı karakterde 10-15 günü geçen öksürükler varsa, bunlar da astımdan şüphelenmek lazım ve bu konuda irdelemek lazım çocukların.
10-15 günde bir tekrarlayan mı, 10-15 gün süren öksürükler mi?
10-15 gün süren öksürük, yani uzun süreli bir öksürük.
Uzun süreli. Hı hı.
Evet.
Bunlar belirtileri oluyor astımın diyorsunuz aynı zamanda.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı. Peki astım tanısı nasıl konuyor tam olarak?
Şimdi bizim için tanıda en önemli şey anamnez dediğimiz aile hikayesi.
Evet.
Anne babanın bize vereceği hikaye. İşte bu çocukta öksürükler oluyor, kriz ataklar oluyor, tekrarlıyor şeklinde dediğinde, bizde de astım, alerji gibi bir takım bulgular var dediğinde bir şüpheleniyoruz. Bunun sonrasında fiziksel bir muayene yapıyoruz. Akciğerlerini dinliyoruz. Akciğerlerinde astıma ait bir takım bulgular oluyor. Akciğerlerinde ekspirium dediğimiz nefes verirken uzama meydana geliyor. Yine akciğerde stetoskopla, aletle dinlediğimizde akciğerde bir takım sesler duyuyoruz. Astımı düşündüren. Yine bunun yanında fizik muayene esnasında çocuğun burun kanadında çekilmeler, göğüste çekilmeler varsa bu bizi şüphelendiriyor. Şüphelendikten sonra çocuğa bir takım testler yapabiliyoruz. Bunların dışında eğer çocuklar 6 yaşından büyükse çocuğa solunum testi yaptırıyoruz. 6 yaşından küçük çocuklarda üflemesi çok zordur.
Evet.
Ama 6 yaşından büyük çocuklarda solunum fonksiyon testi yaparak astım tanısını güçlendirebiliyoruz. Bunun yanında çocuğa cilt testi yapabiliyoruz. Koluna yaklaşık 30-35 tane cilt testi yapabiliyoruz. Burada ev tozu, çayır çimen, küf, mantar gibi şeyler bakılıyor. Bunun yanında yine kandan spesifik antijen bakabiliriz. Yani ev tozu çocuklarda en sık astım nedenidir.
Kan testlerinde spesifik ev tozuna karşı alerji var mı yok mu bakabiliriz. Yine bunun yanında otlara karşı, kedi köpeğe karşı, hayvan tüylerine karşı bir takım spesifik testler yaparak tanımızı güçlendiririz.
Elbette. Evet.
Yine bir takım görüntüleme yöntemleriyle, akciğer filmleriyle tanımızı güçlendirebiliriz. Çocuklarda tabii en sık astım etkeni, alerjen nedenler %90'dır. Bunların başında da ev tozları gelir. %80-90'a yakın.
Evet, ben alerjik bir kişi olarak yani evimizde halı bile yok yani.
Evet.
Ama kedimiz var mesela.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. İkincisi küfler gelir. Üçüncüsü hayvan tüyleri gelir. En çok kedi, köpek.
Tabii. Evet.
Daha sonra otlar ve polenler.
Çok tetikliyor. Evet.
Bunlar astımı tetikleyebilir.
Astım kaç yaş itibariyle görülür dediniz? 6 yaş sonrası üfleme testi sonucunda mı daha çok kendini belli eder?
Hayır, çocuklarda astım erken yaşlarda başlayabilir. Daha çok 2 yaşından önceki çocuklarda viral etkenler sorumludur.
Tabii.
2 yaşından sonra da alerjen etkenler sorumludur. Burada bir çocuk 6 ayda bir, 2 kez, 3 kez bronşiolit atağı geçiriyorsa onlardan şüpheleniyoruz ve bu dediğim testleri ve fizik muayeneyle tanımızı güçlendiriyoruz.
Peki astım tedavisinde kullanılan ilaçlar nelerdir? Yani kortizon içeren ilaçlar mıdır bunlar? Korkutucu mudur?
Tabii aslında <clears throat> burada koruyucu olarak verdiğimiz, önce koruyucu tedaviden bahsedeyim isterseniz, koruyucu olarak steroid, halk arasında kortizon denilen ilaçlar önemli bir yere sahiptir. Bunlardan korkmamak lazım. Uygun dozlarda ve uygun aletlerle kullanmak lazım.
Evet.
Tabii uygunsuz dozlarda kullanıldığında, aşırı dozlarda kullanıldığında bir takım yan etkileri olacaktır. Ama mutlaka bunların doktor kontrolünde takibi ve aile tarafından da iyi bir takip yapılması gerekiyor. Bunlar uygun dozlarda kullanıldığında steroidlerin hiçbir sakıncası yok diyebiliriz.
Çok güzel.
Çok çok az bulguları, yan etkileri olabilir.
Var. Tabii o öksürük atağı o kadar zor bir şey ki yani o an onun dinmesi için her şeyi yapmaya hazır oluyorsun zaten.
Sonra <clears throat>
O zor bir an.
tabii ki.
Peki bu, tabii buyurun.
İkinci olarak da montelukast dediğimiz lökotrien antagonistleri, bunlar koruyucu tedavide. Çocuk da eğer 5 yaşından büyükse, çiğneyebiliyorsa çiğneme haplarımız var. Eğer 4 yaşından küçükse tozlarımız var. Onları da ilave olarak verebiliyoruz. Bunun dışında yine antihistaminikler var. Onlar doktor kontrolünde gerek görülürse, ihtiyaç duyulursa tedaviye eklenebilir.
Tabii. Alerji ilaçları.
Akut tedavide de kriz esnasında da genelde bronş açıcılar kullanırız biz.
Evet.
Krizle gelen, astım krizle gelen çocukta nefesini açmak için, bronşları açmak için bronkodilatatör dediğimiz halk arasında fısfıslar, onun ağızdan fısfıs ya da buhar şeklinde olanları tercih ederiz.
Evet. Evet. Evet.
Yine bunun yanında da steroidleri ekleriz, kortizonları ekleriz.
Onlar da ekleniyor. Peki bu ilaçlar bir astım hastası çocuk için ömür boyu kullanılması gereken bir şey midir?
Evet. <clears throat> Şimdi şöyle, tabii ki bunların hepsinin doktor kontrolünde olması lazım. Uzun süre kullanmak gerekebiliyor bu ilaçları. 2 yıl, 3 yıl, Japonlar 8 yıla kadar kullanmışlar. Bunları genelde biz yazın kesmek isteriz. Vücut dinlensin diye kesmek isteriz.
Hangi aylar atak ayıdır?
Genellerde mevsim değişim dönemlerde viral enfeksiyon atakları artırır ya da çayır çimen polenlerin arttığı, polenler alerjisi varsa ilkbahar aylarında daha fazladır.
Evet. Evet.
Ama biz genellikle ilaçlarımızı Eylül, Ekim gibi başlarız. Mayıs, Haziran gibi kesmeye çalışırız ki vücut dinlensin.
Evet. Evet. Peki.